Merhaba arkadaşlar, sevgiler, saygılar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız Oğlak Burcu'm? İnşallah iyisindir. Evet sevgili Oğlak Burcu'm, neler bekliyor seni, neler beklemiyor, hepsi bu fincanın altında tek tek size yorumlayacağım. Ama onun öncesinde siz niyetinizi tutarken ne yapıyoruz? Ufak bir bildirimde bulunmak istiyorum ama kulağınız yine bende olsun, sizi de ilgilendiriyor. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bir ara şey yaptık. Kendi fincanlarınızı WhatsApp yoluyla işte resimlerini gönderiyordunuz. Sizden gelenler kısmında yayınlıyordum ya. Ayın 14'ünde bitti demiştim ama hala gönderiyorsunuz. Lütfen şey yapmayın. Zaten WhatsApp'ı kapattım. Kapatmak zorunda kaldım. Gelir gelmez WhatsApp'taki şeyler siliniyor. Onun için de şu anda bir yapılandırma aşamasındayım. Çok büyük bir ihtimalle BİP'e geçeceğiz. Ben size haber vereceğim o konuda. Yeni gelen arkadaşlarımız sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklarsan çok teşekkür ederim. Aramıza hoş geldin diyelim. Zaten abonelerime diyecek hiçbir şeyim yok. Saygılar, sevgiler canım benim. Ne like'larından ne de şeylerinden, yorumlarından vazgeçiyorlar. Tabii ki videoların devamı için bunları yaparsanız çok sevinirim. Eğer her gün bizim evimize mi artık nerede açıyorsanız videonuzu misafir olmam için bildirim zili butonu var. Oraya tıklayıp hepsini işaretlerseniz ilk sizin haberiniz olur. Tarota da başlayacağız bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani çok az kaldı. Çünkü bunları yapmak bir anda olmuyor. Hatasız çıkmak gerekiyor. Evet sevgili Oğlak. Neyse halin çıksın falin diyorum veya açalım, bak ne güzel tutuyor yani. Oo, hop, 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 hop. Sevgili, ben çıkmışım gene <laughs> kadrajdan. Ya kendi kendine güler mi insan? İşte ki ben de kendime gülüyorum. Ne yapayım, şuna bakarken bu taraflara gitmişim. Evet. Sevgili Oğlak'cığım, kahve falında kocaman bir, bak aslında göster, kütle falın merkezinden dışına doğru süzülüp gidiyor gibi böyle resmedilmiş resmen. Sanki böyle bir şey yaşamınızın merkezindeydi. Yani sizleydi. Fakat artık değil. Yani kahve falı ve semboller dilinde bu bir nevi ayrışma ya da ayrılma olabilir. Bir şeylerden ayrılma deyince hemen partnerle alakalı oluyor demiyorum size. Ayrışma ve ayrılma bir şeylerden vazgeçiyor ya da bir şeyi artık bırakıyorsunuz. O neden? Yani aslında hani sizin için vazgeçilmez bir şeydi o. Vazgeçmeye karar vermişsiniz. Yani Zihinsel şeyleriniz, yani zihinsel bagajlarınız mı diyeyim artık, ya da size yük veren her şey ya da dertlerinizin, sorumluluklarınız, hatta büyük borçlarınız, bir şeyden kurtulmaya başlıyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani ya öyle vazgeçmek şey değil, hayattan çıkarmak şey değil. İstemez mi kimse hayatından çıkartsın ne kadar borcu varsa. İşte bak o, hemen şey yapmayın, yüzünüzü düşürmeyin diyeyim. Ben biliyorum sizi, hemen böyle ya falan filan oluyorsunuz ama sonunda dinleyin. Ben çok çok kötü şeyleri söylemiyorum arkadaşlar. Gerçek söylüyorum ama inanın her şeyi de anlatıyorum. Böyle bazen olduğu gibi de mesela diyelim ki sevgili oğlakçım çok zor ve kötü şeyler çıktı. İnanın gidip şey yapıyorum, o fincanı değiştirip tekrar kahve yapıp tekrar bakıyorum. Fakat bu kara kütlenin hemen sağında sanki onun fincanından düşmesini engelliyor yani senin gibi duran kalın siyah bir çizgi var. Sanki siz bir şeyden kurtulmak istiyor, hatta kurtuluyorsunuz. Fakat bu ağırlığın yaşamınızdan çıkmasına izin vermeyen biri var ya da bir şey var. Adeta onun yolunun önüne çıkışını engeller gibi ayakta ve güçlü bir şekilde duruyor. Yani bu da daha yani yakında çok iyi tanıdığınız birisi. Hani set kurmuş önüne. Yani sen kimsin kardeşim, set kuruyorsun benim hayatıma bu kadar müdahale edebilecek kadar nesin yani? İnsan yeri göre anasını babasını dinlemiyor. Yani mantıksız geliyorsa da tamam, anne hürmet ayrı bir şey ama hayat sizin hayatınız. Bu kadar basit. Şöyle itiver elinin kenarıyla. Kütle yaşantımızdan çıkıyor ya, çıkmak ya da çıkmamak arasında bir noktada öylece asılı kalmış. Ya gidecek ya da orada duracak. Çünkü bunun kararını da verecek olan sensin. Parasal konularda da böyle bir yerlerden bir şey gelecek ama sevgili oğlakçım, mutlu olamayacaksın ya. Hani böyle maddi değeri falan olan bir şey ama biriyle mi paylaşmak istiyorsun? Yani o para sana mutluluk getirmiyor. Yüzün asık. Niye asık? Zaten duygusal bir insansın sen. Duygularınla mı oynuyorlar? Ne yapıyorlar? Oyun.
Mahvederim onları. <laughs> Benim oğlak burçlarıma dokunmasın kimse. Ben oğlak değilim ama bir oğlak fanatiyim diyebilirim. Çok iyiler çünkü ben bilmiyorum. Hepsinin ayrı bir güzelliği var ama oğlakın çok daha farklı geliyor bana. Daha anaç, böyle daha sahiplenici. Bir de partnerinle ilgili bir şey var. Sürtüşme. O da o kadar şey değil be oğlakçım. Yani ne derler ona? Yani incir çekirdeğini doldurmayacak derler ya. O şekilde büyütmeye hiç gerek yok. Tamam mı canım benim? Büyütmeyin. Yani sanki böyle bir boşluğun var zaten senin. Hani sinirini kimden çıkartacaksın? Partnerinden mi? Onun gibi. Beyaz bir hilal, nur gibi parlamaya çalışacaksın. Yani o hani kara bulutlar dedim ya, o senin nur gibi parlamaya çalışan hayatın var ya, onun üzerine öyle bir kaplayacak ki parlamasını engelliyor çünkü. Onların hepsi gidecek. Mutlu olmanı istemeyen kişiler ya da hani yaşamında mutluluğuna izin vermeyen faktörler var ya, işte bunların sizi mutlu olmak istedikçe bir engel koymaya çalışacaklar ama hepsi fasafiso olacak. Mutlu olacaksın yani. Bir hükümet binasını da görüyorum. Böyle bir kağıtlarla ilgili işlemleriniz var. Hani çok üzmese de o işlemlerin bir an önce olmasını istiyorsun. Yani o artık bir mühür gibi ve bir imza mı bekliyorsun? Onun gibi. Yani o hükümet binasından o şeyi bir alsan birazcık da rahatlayacaksın. Yani şeye de bağlı oluyor. Böyle sinirlerinin artmasına da neden oluyor. Onun için sinirlerini fazla zıplatma. Bak, bak sevineceksin gerçekten, yollarım var. Bak burada yüzün ne güzel gülüyor. Artık dert tasa kalmıyor be. Ha, gerçekten. Dert tasa şeyler. Hani güneşe kavuşacaksın. Yeter ki sen kendine bir gel. Sen ne güçlükleri yendin be oğlak. Birazcık böyle etrafındaki insanlara da dikkat etmen gerekiyor. Yani böyle Boş laf konuşan insanlar var yani. Fikri bilgisi yok, fikri çok. Yani o olayla bilgisi olmaz bazı insanların ama fikir sorarsan Allah sana 1000 tane çıkartır fikir. Ama onunla ilgili bilgisi yoktur. Onun için böyle konuşmaya için bazı insanlar sırf konuşmaya yaramış. Benim gibi dermişim. <laughs> Ben size anlatıyorum ama. <laughs> Gerçekten. Evet, mesleğim de zaten konuşmak yani. Evet. Güzel güzel. Kendine böyle bazı şeyler, kurallar koymuşsun ama bazı kurallarda fos çıkacak yani canım arkadaşım. Olsun. Başkasını denersin. En azından deniyorsun. Niye denemeyesin? Hayatını düzene sokmak kadar güzel bir şey var mı sevgili oğlakçım? Canım benim. Yeni gelen arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsan, abone olursan çok mutlu oluruz. Eğer abone olduysan da hoş geldin diyoruz aramıza. Maskeli kalın, mesafeli kalın ve hoşça kalın sevgili oğlaklar. Şubat fallarımızda çok yakın zamanda yayınlanmaya başlayacak. Bakalım Şubat ayında da sizleri neler bekliyor. Ama şu şeyi de bir halledelim. Zarf falını bir halledelim. Yarım kaldı çünkü. Onun için de onu da tamamlayalım ki verdiğimiz sözü tutalım, değil mi? Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.